Merhaba sevgili dostlar, Fal Dünyası kanalıma hoş geldiniz. Sevgili Kova burçları, yükselen Kova ve Ay burcu Kova olanlar. 3-10 Kasım haftası kahve falınızda neler var sizler için niyetlendim. Güzel bir hafta diliyorum. Sağlıklı, sıhhatli, keyifli geçirin arkadaşlar. Bakalım falınıza göre neler var bu hafta. Şimdi dışarıya da bakıyorum bu arada. Bir konu, bir mevzunun üstünü kapatacaksınız bir kere. Hani çözerim dediğiniz bir konu üstü kapanıyor, kalır. Ve ağır ilerleyen, hani böyle S harfi de var. Belki bir ilişki olabilir, belki işinizle alakalı bir konu olabilir ama ağır ilerliyor. Yani hani ağır ilerlediğinden dolayı belki de çok gündeminize almayacağınız bir konu olarak görünüyor. Bakalım falımızın içinde neler var. O parasal konularmış arkadaşlar. Onu bir ötelenecek konunuz var. Ama baktığımız zaman maddi kaynaklar ya da iş, güç, para meseleleriyle alakalı güzel bir haftaya giriyorsunuz. Ana konu haneniz, hanedeki ilişki, beklentiler. Hanedeki ilişki, beklentiler diyelim mi önce? Para konuları çünkü para mı diyelim? Karar veremedim şu an. İç sesi kulak verelim. Tamam, para diyorum. Hanenizle alakalı bir pürüz var. İş değil bakın. Hanede konuşulmuş parasal bir konu pazartesi günü yapayım mı yapmayayım mı, çözeyim mi çözmeyeyim mi, nasıl çözerim düşüncelerin yoğun olduğu bir gün, aileden gelen bir konu. Hanenizle alakalı bir konu. Belki işte bir ödeme, belki bir kişiye vereceğiniz para aileden, bu gibi konularla alakalı biraz düşünceli çıkıyorsunuz. Bu düşünceler denklik işaretiyle birlikte çözeceğiniz bir konu. Akabinde aslında güzel bir haber de alacaksınız. Yani bu hafta kovalar pazartesiye biraz kendi işleri çalışıyor olsanız bile ya da ailenin para meseleleriyle alakalı düşünceli, netlik olmayan bazı konularla uğraşacak görsellerinde çıkıyor. Bunlar çözülecek, bir ödeme ise ödenecek, bir verilecek para ise verilecek ya da alınacak konular olarak görünüyor. Sisli puslu olması aslında karar vermediğiniz bir konuda karar vereceğiniz, netleşeceğinizi de ifade ediyor. Şimdi sonrası çok temiz ve güzel görsellerde çıkmış zaten. Burada özellikle hafta ortası iş teklifi, parasal konularla alakalı teklifin güzel olduğu haberlerle birlikte güzel gelebileceği gün. Şurada zaten çünkü çok güzel bir haberiniz, bir başlangıç görseli var. Bu üstünde bir 15 rakamı çıkmış. Şimdi 1-5 diye değerlendirmeyeceğim. Önümüzdeki haftaya bir konu, bir mevzuda çok güzel bir haber almış. Sonuçlanacak anlamına da gelebilir bu. Hafta ortası alacağınız haberler haftanın en güzel konuları, istediğiniz, beklenti içinde olduğunuz konularda alacağınız güzel cevapları ifade ediyor. Sadece şurada bakın 7 rakamı ve üstünde sanki böyle elinizle kapatmaya çalıştınız. Bu alma verme ile alakalı karşılıklı konuşacağınız bir konuda kafanız biraz pürüzlü.
Askıda kalmış, havada kalmış bir para alacaksınız. Belki gelir mi gelmez mi düşüncesi ya da bir ödeme var, ödeyeyim mi ödemeyeyim mi, ödenir mi ödenmez mi düşüncesi, havada kalmışlık. Elinizle aslında bir şeyi kontrol etmeye çalışıyorsunuz. Görselleri var. Bu da gene çevresi temiz olduğu için ne kadar düşünseniz de öyle mi yapayım böyle mi yapayım bir karar verip noktalayacağınız, sonuç alacağınız bir günü ifade ediyor arkadaşlar. Bu bana kalırsa üstünde şöyle bir balık görseli gibi de var. Üstünüzde sırtınızda bir ödeme ile alakalı bir konuysa bunu sonuçlandırırsınız. Hukuksal olarak da aslında bir alacakla alakalı dava açabilirsiniz de ifade eder. Burada cuma günü için özellikle burada biraz kafanın en karışık olduğu gün diyebilirim. Gelelim hane konularına. Şimdi hane konuları gördüğünüz gibi burada sizden beklenti içinde olan bir kişi. Eliniz kolunuz dolu yalnız. Pazartesi hanede bu hafta biraz para konuları konuşulabilir. Balık çok görüyorum. İkincisi karşınızdaki kişi sanki elinize böyle bir çocuk almışsınız. Karşınızdaki kişi sizden ilgi ve beklenti içinde görünüyor. Bu genel olarak kovaların aslında bir kişinin ondan ilgi ve beklenti içinde olduğunu gösteriyor. Elinizde tuttuğunuz çocuk gerçekten çocuğunuz olabileceği gibi aynı zamanda bitirmek istediğiniz, çözmek istediğiniz bir konuşmayı da ifade eder. Bu başlangıç anlamındadır. Elinizi uzattığınız bir kişi. Fakat karşınızdaki kişinin beklentileri sert arkadaşlar. Karartılı bir kalp, dikkat ederseniz orada bir kişinin kafası görünüyor. Bu aslında duygusal anlamda beklenti içinde olup karşılık vermeyecek bir kişiyi. Önünüze bir konu, aşk ve sevgiyle alakalı, partnerinizle alakalı bir konu düşeceğini gösteriyor. Özellikle pazartesi, salı değer verdiğiniz, önemsediğiniz bir kişinin ters tavır ve hareketleri olabilir. Elim kolum dolu olmasına rağmen anlayamıyorum bu tavrını dediğiniz bir kişiyle ufak tefek tartışmalar yaşayabilirsiniz ifade ediyor. Pazartesi, salı aile içi kişi ve konularla alakalı tartışmaların olabileceği, önünüze engeller çıkartan fikir ve davranışlardaki kişilerle uğraşacağınızı gösteriyor. Şimdi bu bir baba da olabilir, bir anne de olabilir ama sonuç olarak karşınızdaki kişi elinize aldığınız, çözmek istediğiniz konularda sizden beklenti içinde ve biraz olumsuz. Böyle önünüzde set koymuş görselleri de çıkıyor. Biraz olumsuz ama gördüğünüz gibi burada hafta ortası bu konular çözülür. Burada bir açı görseli var. Biraz açılı bakmak gerekir gibi mi acaba diyorum. Yani arkanızda bırakacaksınız ama burada mücadele ederken karşınızdaki kişi sizi sevdiği, önemsediği, değer verdiği için sanki bazı konulara biraz farklı yönden yaklaşmanızı istiyor gibi bir görsel var. Hani ve sonrası belki de karşınızdaki kişi farklı bir bakış açısına sahip olacağı için bu konuları arkanızda bırakıyorsunuz. Özellikle çarşambadan sonra ilişkiler, hane, hane içerisindeki konuşma ve görüşmelerde denklik görselleri var.
Bir yol planı yapılacak, iki kişinin gittiği bir yere bir yol planı olarak görünüyor. Burada gene yakın aile olabilir. İki kişiden alacağınız haber, duyum sonrasında hafta sonuna doğru yöneldiğiniz bir alan var. Şimdi bu hafta kovaların özellikle hanede yapacağı iş, güç, para, aşk, ilişkiler dediğimiz konu pazartesi, salı, maksimum çarşambaya kadar biraz gergin ya da uğraştırıcı olabilir. Sonrasında akışın daha net olduğu, önünüze çıkacak engel, sorun ne aklınıza geliyorsa onların önünün açık çözebileceğiniz konular olduğu görünüyor. Hani şey gibi bu, pazartesi, salı sabır edin, çarşambadan sonra rahatsınız gibi bir şey. Sadık bir dost görseli var alt bantta. Arkadaşlarla görüşme sadık dost ifade eder. Hatta burada bir değil 3-4 kişi bir araya gelme, kısa mesafe görüşme, konuşmalarda güzel geçer görselleri var. Hatta siz cumartesi pazardan önümüzdeki hafta için bazı şeyleri de planlayacaksınız. Sanki planların yapıldığı gün de cuma günü gibi görünüyor arkadaşlar. Şimdi gelelim buraya. Buradan ekleyeceklerimiz neler? Şimdi ilişkilerde dikkat ederseniz karşınızdaki kişi boğum boğum. Bazı tıkanıklıklar var. Sizden beklenti içinde. Bunları direkt ortaya atıyor. Yani sen şöylesin, sen böylesin diyen birisi olabilir. Ben şunu bekliyorum, şunu istiyorum diyen birisi olabilir. Burada ilişkilerde beklenti çok fazla sizden. Arkanızı dönüp gitmek isteseniz de sanki elinizde karartılı bir anahtar var çünkü çok gidecekmiş gibi de durmuyorsunuz açıkçası. İş ve para konularında da gene baktığımız zaman boğum boğum görseller var. Burada hani bir çözdüm devam et, iki çözdüm devam et, boğumları açma gibi düşünün. Ama şey görseli de var burada. Çok iyi bildiğiniz konulardaki meselelerinizi çözeceksiniz. Hani dik duruyorsunuz ama ayağınızın altına özellikle iş yerinde çalışanlar için kaygan bir zemin var. Hani yapabilirsiniz, biliyorsunuz ama sanki böyle biraz zorluyorlarmış gibi bir görsel var. Burada zorlayan bir kişi, o da yaşlı bir kişi görsellerinde çıkmış. Şef, patron gibi düşünün bunu. Bu kişiyle cuma günü bir alıp verme dengesinde bir tartışma yaşayabilirsiniz. Bunu da ekleyelim. İlişkilerde yalnız olanlar için yeni bir aşk var mı sorusunun cevabı bu hafta için yok arkadaşlar. Yeni bir iş teklifi gelir mi? Bir görüşme yapılabilir ama ötelenir görüşme. Hani bir görüşme yaparsanız haftaya da bir kere daha görüşme olur gibi bir görsel var. Hafta sonu rahat ama hafta başı özellikle salı, çarşamba, perşembe dediğim gibi bazı konuları çözmek için biraz gerilebilirsiniz. Görselleri var falımıza göre biliyorsunuz. Eğrisi doğrusu ne görüyorsam onu söylüyorum. Ama iyi olanlar, güzel olanlar önünüze düşsün. Keyif alacağınız güzel bir hafta geçirin. Kötüleri de evrene gönderelim diyelim. Bu haftayı bitirelim. Beni dinlediğiniz ve izlediğiniz için çok teşekkür ediyorum arkadaşlar. Bir dahaki haftaya yeni bir falda görüşmek üzere. Hoşçakalın.